Kendi yüzünü koydu
Arkadaşlar komik bir şey yapacağız. Keşke bu da görev olsaydı. Boss'a bir gidelim de.
Posta ne yapacaksın?
Ben senin futbol topunu. Hayır, ben sana vurmak istemiyorum. Ben senin futbol topunum. Ve beni patlattın. Yeniden beni şişirdin. Evet. Uçtum. <laughs> Vurmuyorum. Arkadaşlar şimdi çocuklar oynayacak.
Çocuklar kim?
Oh oh. Bu inatçı çocuk. Bu sıkıcı. Topla ona vuracak. Top ona vuracak. Top senin boss'un üstünden atladı. Koçlar kardeşiyle beraber geldi. Ve kızıp koç olacaklardı. Bulamadılar.
Oynuyor.
Çok heyecanlıydı arkadaşlar. Ama arkadaşlar son boss sabah bir Şuca Shapes and Beats.
Niye?
Bak. Top gibi oynuyor benimle. Şimdi basket topu olalım.
Çünkü sanki boss.
Evet buradaydı. Şu ikinci yok. Ya da ikinci, evet. Bir dakikam kalmış. Arkadaşlar. Bu inatçı arkadaşlar. Bu ancak testere veriyor. Niye çocukları oynasın. Arkadaşlar şimdi kızdı. Çocuklarını çağırıyor. Şimdi geldi. Topu havaya uçurdu. Oo, korkuyor. Topu kafasında sektirdi. <laughs> Oynasana çocuğum. Oh. Sağ şurada. <laughs> Anlamıyor musun?
Evet. Şu dev kutunun üstüne atacaksın. İnadına kendini atıyorsun. Bir böyle de yapamadın.
Basketbol topu.
Bir böyle de yapamadın.
Ama bunu atmamız gerek.
Bir böyle yapamadın ki. Ninja'ya <laughs> oynatıyorum. Küçük ninja'ya. Bir böyle yapamadı. Beni uçuramadı bir türlü. Oh. Hadi. Hadi. O az daha yapacaktın. Ben kendimi yapayım. <laughs> Arkadaşlar. Bay bay. Oyun bitti.